Merhaba arkadaşlar, Unity eğitimine devam ediyoruz. Bu bölümde do while döngüsünü göstereceğim. While'dan farkı koşul gerçekleşmese bile bir defa onu söyler. Hemencik görelim. Şimdi while'ımızı koşul gerçekleştiği sürece içindekileri yapıyordu. Int sayımız yine kalsın 5 olsun. Şimdi do'yu yazalım. Bak do. Do while. Do while'ın şeyi nedir? Bak buradan böyle do'muz var. Do içindekileri yapıyor. Önce içindekileri bir kere yapıyor. Sonra eğer while değeri true ise bunun içindekileri yapmaya devam ediyor. Bu tarz bir yazılımı var. Şimdi biz bu while'ın içindekileri while'dan farkı ne bunun? Mesela ben buna sayı büyüktür 6 dersem bu koşul gerçekleşmez, değil mi? Şuraya da hemencik print derim. Anlatacağım, merak etme. Ne diyelim? Beni bir defa yap, sonra while koşulu doğru ise beni yapmaya devam et. Ta ki while koşulu olmayana kadar. Ne oldu lan? Bu niye hata verdi? Heh. Tamam. Noktalı virgül unutmayalım tabii ki. Aynı şekilde bunun içine şey de diyebilirsin. Sayıyı da artı eşittir 1 artı da diyebilirsin. Yani sadece bunu yazdık bitti değil. Böyle de yapabilirsin. Şimdi bak ben ne yapacağım burada sana söyleyeyim. Play'e basacağım ama koşul gerçekleşmiyor değil mi? Sayı büyükse yap dedik değil mi? Yani ne olacak önce? Önce sayı 5 do bunun içindekileri koşulsuz şartsız bunu yapacak. Yani bunu bana söyleyecek ve sayıyı 1 artıracak. 1 artırmasında bir önemi yok bu arada. Sayı hala büyük olmadığı için tekrar etmeyecek. Alttan büyük olduğu için bu 6 olacak. Tekrar etmesini istemiyorum. Çünkü sürekli o zaman bug'a girer. Bug'a girmesini istemediğim için 6'ya eşit yaptım. Sorun değil. Sadece bunu görmenizi istedim. Yani artır, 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 artır deyip hani geçen de öyle yaptık ya, artır, artır dedik sonra koşul gerçekleşmez olunca durdu. Onun gibi bir şey yapmak istersen diye ben sana şeyin mantığını göstermek istiyorum. While koşulu gerçekleşmese bile bunu söyleyecek bize. Onu demek istiyorum. While'dan farkını göstermek istiyorum. Ctrl S. Gidelim şimdi buraya. Gördüğün gibi beni bir defa yap, sonra while koşulu doğru ise beni yapmaya devam et ta ki while koşulu olmayana kadar. Evet, bunu da anlattık. Biraz daha hızlı hızlı anlatıyorum. Fark ettiyseniz. Bundan önceki iki video da hızlı hızlı oldu. Ondan önce şimdi ağır bir konu gelecek. Ne anlatacağım? Ağır bir konu gelecek ama. Şöyle diyeyim. Get set variable'ı diyeyim. Öyle bir isim vereyim. Kendinize iyi bakın.